Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok eğlenceli, güzel konseptli bir video ile karşılarındayız. Turan abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk Selim'cim, ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Good.
Yani abi İngilizce niye konuştum bak, benim yetmiyor.
Abi. Ha, İngilizcemiz çok iyi.
Bir tek good'u biliyorum.
İngilizcemiz.
Good iyi olan good mu?
Şaka.
Tamam, şaka, yanlışlıkla boş yaptım. Şimdi arkadaşlar sizlere çok özel, çok güzel, birbirimizi daha iyi tanıyabileceğimiz, ekip içinde neler olmuş, olmamış bunları tanıyabileceğimiz güzel bir videoyla karşınızdayız. Ama bunun öncesinde Turan abimden tabii ki bazı günlük hayatında neler yapıyorsun abi, nasıl gidiyor birazcık sohbet edelim.
Şimdi özellikle şu dönemde çok iyiyim Selim. Çünkü bildiğin üzere kanalımız artık 1K oldu.
Tabii tabii, yani bin olduk çok şükür.
Artık oldu. O zaman kanal için bir moral alkışı. Kanal için bir moral alkışı.
Moral alkışı bizim sloganımız.
Bir moral alkışı.
<laughs> Arkadaşlar şuradayken abone olup like atsınlar abi öncelikle.
Şurada falan da.
Şuraya Instagram falan bırakırız, işte bir şeyler yaparız. Evet, sendeyiz abi tekrar.
Kanalımızın bu denli büyümüş olması yani en azından şu an için 9 aylık dilimde çok güzel oldu. Ben gayet mutluyum. İlk hedef olarak zaten ilk başladığımız dönemde 1K hedefini koymuştuk.
Size teşekkür ediyoruz bu arada. Aynen.
Şu an için gayet güzel. Hedeflerimize en azından yavaştan ulaşmaya başlıyoruz.
Sizlerin desteğiyle tabii arkadaşlar. Yani destek vermeyi ihmal etmeyin. Sizler için bize çabalıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Her şeyi düzenlemeye çalışıyoruz. Bugün de yine güzel bir içerik için bir araya geldik abi.
Tabii, tabii, tabii.
Hazırsan bir tane soru yöneltelim. Bize arkadaşlar bir şey yapmıştık işte. Attığımız bir posttan, daha doğrusu story gibi, oradan gelen soruları aldık. Şimdi onları cevaplayacağız. Abi zor bir soru var elimizde. Instagram'da fake hesabın var mı abi?
Selim şimdi böyle şeylere çok girmeye gerek yok ama gel gelelim var.
Ama abi özel bunlar, ne yapalım?
Var, var, var.
Hesap mı var, sorular mı gelsin?
Hesap var. Soru gelsin zaten.
<laughs>
Hesabım var. Ya bir uygulama üzerinden gizli hesapları takip ettiğim, bakabildiğim. O oraya girebilmek için fake hesabım, evet, onun için kurdum.
Fake hesabını kurdun abi o zaman.
Yoksa birilerine hani şey yapmıyoruz.
Anladım, anladım.
Anladın mı?
İşleri devam ettirmek için fake hesap yani.
İşleri daha iyi devam ettirebilmek için.
Arkadaşlar benim fake hesabım yok ama bildiğiniz üzere kanalın diğer bir Instagram hesabı var. Onda alttan tire yok sadece, onu da takip ederseniz onu da yaparız bir şeyler.
Ya şimdi az önce dedim hani fake hesabım birini takip etmek için falan değil, şeyle alakalı. Mesela Pablo Martin Batalla'nın Instagram hesabı var.
Hı hı.
Onun gönderilerini görebilmek için fake bir hesap açtım da bakıyorum yani.
Aynen. Aynen. Bu şeydir abi, ünlülere falan bakarsın zaten ne almış ne bitmiş merak ediliyor sonuçta bu.
Evet, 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 evet. Aynen.
Anladım abi, o zaman bu soruyu geçiyorum. Hazır mıyız? Abi bu soru çok hard bir soru. Kusura bakmayın arkadaşlar ama bu soruyu biz kendimizi zorladık. Bu soru gelmiş, siz sorduysanız biz cevaplarız yani. Ekipten kimsenin arkasından dedikodusunu yapar mısın abi? Şöyle bir kur abi. Yapar mısın, yapmaz mısın?
Daha önceden yaptığım oldu.
İlla ki. Ama dedikodu sayılmaz abi o ya sanki.
Yani dedikodu değil, şimdi onun yüzüne de söyleyebildiğim bir şey yani.
Sohbet. Heh, aynen.
Bunu aynı şekilde yüzüne de söylüyorum zaten.
Aynen.
Yani isim dahi veririm yani, Hüseyin'in mesela arkasından da kişiliğinden bahsedebiliyorum.
Aynen.
Anne kadar aynen aynen.
Nasıl birisi olduğu herkes bu dedikoduya girmez.
Yani sadece Hüseyin için değil, farklı insanlar için de olabilir yani.
Aynen öyle. Ben aynı şekilde, ben de dedikodusunu yapmadık zaten. Her gün beraberiz ekip olarak.
Yani yüzüne söylüyoruz zaten adamı yani.
Aynen. Dedikodusunu yapmadık arkadaşlar.
Abi daha önce ekipten gizlediğin sevgilin ya da hoşlandığın biri oldu mu abi? Şimdi çok eskiye değil ama ekipte başladığımız andan itibaren diyelim biz yani. İlla eskiden tabii ki olmuş yani oldu.
Şimdi gel gelelim. Ben sana söyledim ama ekipten bilmeyenler olabilir yani. Ama bu da tanıdığımız biri olmadığından dolayı.
Anladım. Ben aklıma da geldi.
Hani sana söyle, anladın mı?
Kim oldu aklıma da geldi. Aynen.
Onunla alakalı son 2 ay falan, 2,5 aylık dilimde zaten bu.
Aynen, aynen.
O yani.
Benim olmadı arkadaşlar. Her buluştuğumuzda ben anlatırım bir şey olduysa tabii yani her gün öyle şey olmuyor da yani. Olduysa gelir söylerim. Sen de biliyorsun abi ne var ne yok yani.
Evet.
O zaman hemen bir soru daha geçiyorum. Hoşlandığın kişiye açılırken saçmaladığın oldu mu abi?
Şimdi Selim şöyle bir şey var. Yani çocukken başladık bu hani birilerinden etkilenmek, işte sevgili konularına girebilmek.
Hı hı.
Yani tahminen ilkokul sonlara doğru, yani ortaokulun başlarına doğru 6, 7, 8. sınıfta olduğu dönemde ya bir kız arkadaşım gelir mesela aklıma, saçmaladım oldu yani.
Tabii illa olmuş o zamanlarda.
Tabii numarasını alırken özellikle çok büyük saçmaladım olmuştur yani.
Artık ver. <laughs> Onu olmuyor abi aynen.
Yani sabah alarm olarak kullan beni, işte arayayım sabah falan uyanırsın.
<laughs>
Öyleydi oğlum. Yani yalanlar değil yani.
Abi senin kafa iyice. <laughs> Yani ben saçmaladığım, benim her zaman saçmalayabiliyorum ben abi.
Yalan değil yani.
Beni biliyorsun. Boş yap. Ben çok boş yapabiliyorum arkadaşlar. Hevese kapılırsam akıyor gidiyor. Ben saçmaladığım oldu tabii ki.
Ya şimdi yaş gereğince bir de öyle şeyler oluyor. Yani yaşla alakalı biraz da.
Tabii ki. Aynen öyle. Evet, bu soruyu da geçiyoruz arkadaşlar. Güzel gidiyor bence abi. Biraz sanki ne diyorsun?
Ya güzel sorular.
Sorular güzel.
Aynen hoş sorular yani.
Güzel sorular gelmiş. Sence abi bu grubun en yakışıklısı sen misin abi? <laughs> Ne oldu abi, niye güldün?
Şimdi gerçekten bak
Tabii aşağılayıcı bir gülüştü o. Ben onu aldım bak. Bu dudak ısırmalar falan.
yakışıklılık konusuna gelirsek ben yakışıklı olduğumu düşünmüyorum.
Nasıl düşünmüyorum?
Hayır. Ha öv ya, öv beni, öv beni falan.
Aa! <laughs>
Yok hayır, ben yakışıklılığının hani tipli olduğunu düşünmüyorum. Çok yakışıklı olup da yani giyim tarzıyla, konuşma tarzıyla kendi yakışıklılığını geride bırakan insanlar olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet.
Hani bunun bir yakışıklılık algısı hani tipte olduğunu düşünmüyorum. Yani kişiliktir, konuşma tarzıdır, hani etkileyici tavırlarıdır.
Aynen.
Yani eğer gruptan birinin en yakışıklı olduğunu düşünürsem, yani şimdi sen de yakışıklısın ama gel gelelim Orkun'un giyim tarzı harbiden gerçekten kaliteli.
Sağ ol abi. Aynen.
Yani çok iyi giyindiğini düşünüyorum. Bana daha yakın olduğunu düşünüyorum Orkun'un giyim tarzı.
Hı hı.
Ha, yakışıklılık tip olarak söylersek bence sen daha yakışıklısın ama Orkun gel gelelim konuşma tarzı ve hani giyimiyle gerçekten bir adım önde yani.
Sağ ol abi. Orkun giyiniyor ama mesela sen de abi. Mesela böyle bir mekana gideceğimiz zaman mesela çay içeceğiz, bir şey içeceğiz diyelim.
Ya gel işte ya falan. Ya, sen biliyorsun.
Orada mesela çok farklı bir Turan Şer'e dönüşüyorsun.
Ya
Arkadaş ortamıyla çok farklı bir hale geliyor.
aha.
O giyim tarzı mesela harbiden oluyor.
Oturduğumuz yerden yere de değişiyor zaten bu yani farkındaysan.
Tabii tabii. Yani öyle çay parkta bir şey içeceksek mesela eşofmanla çıkıyoruz aynen.
Yani şurada otururken de etkileyici olmayalım yani.
Abi birbirimizi etkileyici.
Şaka. Şaka. Şaka.
<laughs> Ya abi geçiyorum yeni soruya ya. Grubun içinde verdiğim borcu hala ödemeyen var mı?
Benim şimdi öyle bir hani borç ödememe durumu hoş olmaz yani.
Olmaz.
Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Benim verdiğim şöyle bir şey söyleyeyim.
Zaten öyle bir şey olsa ekipte olmaz diyelim ya.
Ben borcu hani şey olarak düşünmüyorum. Hani ben sana diyelim örnek veriyorum, sana 200 lira para veriyorsam, sen benden 200 lira istediysen ben zaten o 200 lirayı gözden çıkartıp vermişimdir sana.
Aynen.
Anladın mı? Yani gene ben sana asla hani Selim 200 lira verdim, hadi oğlum falan yapamam yani.
Geri ödeyeceğim deyip versen farklı mesela. Aynen. Aynen.
Anladın mı? O 200 lirayı gözden çıkartmış olmam lazım.
Yani bende de arkadaşlar öyle bir durum yok. Zaten mesela para verilecekse borç olarak verilmez yani para.
Evet, evet, evet.
Ekip için geçerli bu. Herkes için geçerli değil tabii ki ama ekipte benim öyle yok yani, ödemeyen falan yok arkadaşlar. Çok istediğin, hayalin olan bir şey için ekibi karşına alır mısın abi? Şimdi hayalden hayale tabii farklılık gösterebilir ama basit bir hayal için diyelim mesela.
Ya şimdi mesela iş teklifi geldi. Ekip diyor ki gitme. Arkadaşlarım diyor ki gitme.
Hı hı.
Ben de ulan çocukluktan beri hayal etmiş. Mesela NBA'de basketbol oynamak, örnek veriyorum. Çocuklar gitme diyor.
Tabii.
Ben de çocukluktan beri hayal etmişim. Bunun için karşıma alır mıyım? Alırım. Ama gel gelelim öyle basit bir hayal için hani hiç kimseyi de karşıma almam.
Yani mesela senin hayalin tabii bu şeydir. Mesela Türkiye'desin abi.
Hı hı.
Diyelim ki uçağa binmeyi çok istediğin, hayatında da bir kere binebileceğin uçağa.
Evet.
Ya da iki kere binebileceğin diyelim. Bir de bundan sonra bir kere daha binebileceğin ama ne zaman olduğu belli değil.
Evet.
Bunun için alır mısın mesela?
Bunun için almam neden? Otobüste de gidebilirim istediğim yere.
Abi.
Yani ekstra farklı şeyler de var.
<laughs> Doğru. Aynen.
İnsanların mutsuzluğu için hani farklı bir şey yol ararım, bulurum yani mutlulukları için.
Doğru.
Öyle.
Benim de arkadaşlar hayalim için alır mıyım? Düşüneyim şöyle bir. Şimdi Turan abinin dediği gibi çok uç hayaller vardır.
Evet.
O hayaller için alırsın yani, illaki alınır. Ekibi karşına almak demek de öyle arkadaşlığı tak diye bitirmezsin tabii. Karşına alırsın, o hayır gitme der, sen gideceğim dersin mesela.
Ya karşılıklı adam akıllı konuşursun. Dersin ki kardeşim bu benim çocukluktan beri hayalimdi.
Aynen.
Ben bunu yapmak istiyorum.
Sen başına buyruk gidersin o hayal için. Ben giderim.
Evet, evet, evet. Evet. Ölüme dahi gidersin yani bazı şeyler.
Başıma buyruk giderim. Aynen öyle. Abi alalım.
Ya şimdi bir videoda çekildi, çok güzel soru soruldu.
Evet.
Aynı soruyu ben sana sormak istiyorum. Aynı soruyu ben sormuştum moderatörken zaten sana.
Evet abi, orada sen sormuştun. <laughs>
Artık bir açıklama yapman gerekir Selim'cim. Şimdi ilerideki hedeflerinle, yapmak istediklerinle, şu anki kanalın durumundan memnun musun? YouTube'da bir gelecek görüyor musun?
Abi başlıyorum o zaman anlatmaya.
Aha.
Şöyle arkadaşlar, şimdi bu güzel soru cevabın üstüne de tabii ki bunlardan bahsetmek düşer. Yarı ciddi yarı eğlenceli bir videoydu.
Evet, evet.
Bu yüzden bundan bahsetmemiz lazım. Şöyle diyelim, YouTube'dan arkadaşlar ilk başta başladığımız zaman, yani her zaman tabii ki bu şekilde çok amatörüz dedik.
Evet.
Biraz zaman geçti. Ben size zaten zaman zaman dedim, amatörlükten asla vazgeçilmemesi lazım. Amatör kalmamız lazım her zaman. Çünkü amatör kalırsanız her zaman o Bir her ayrıntıyı düşünmek zorunda kalırsınız arkadaşlar. YouTube'da çok güzel 8,5 aylık falan bir süreç oldu. 8,5-9 aya yaklaştık artık. Ve bu süreç içinde 1000 aboneye ulaştık. Hedefimiz zaten 1000 aboneydi. Daha dün galeride dolaşırken 40 abone olduğumuz zamanlara baktım.
<laughs> Evet.
Kanalımızın izlenme saati 8 saat yazıyordu abi. 40 abone 8 saat mesela. Yani böyle bir iç geçirdim dedim nereden başladık? Çok eğlenceli başladık. Hep eğlencemiz tabii yerinde kaldı. Sizlere içerik üretmeye devam ettik. Devam edeceğiz. Bu yüzden YouTube'da ben gelecek görüyorum abi. Eğlence olarak görüyoruz zaten YouTube'u. Eğleniyoruz yani.
Şöyle de bir şey var zaten. Biz bu videoların arka planında, hani bu sadece bu video için söylemiyorum, arka planında zaten eğleniyoruz. Yani biz aslında nasıl söyleyeyim, hani bu işe YouTuber gibi değil de bu işi biraz da kendi eğlencemizi hani videoya yansıtmak.
Aynen öyle. Eğlenirken video çektik. Her anımızı video çeksek bile zaten abi.
Evet, videoyu tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza, hani YouTube'dan takip eden insanlara ulaştırabilmek için bu videoları çekiyoruz yani.
Bizi bir kamera izlese. Evet. Bu sıcak bir ortam düzenlemek, yani sohbet ettiğimizi dinletmek.
Tabii. Hı hı.
Bunlar önemli. Abi sen de görüşlerini ver mesela. Ne diyorsun?
Ya benim şimdi öncelikle hani YouTube'a başladığımız dönemde biraz zorlandık, yalan yok yani buralara gelene kadar hani bir 900'lü abonelere ulaştıktan sonra bayağı bir duraksama dönemi oldu.
Tabii. Bir duraksadı bir de 900.
Hani zor muydu? Gerçekten zordu. Emek harcandı mı? Emek harcandı. Yani şu video kaçıncı video olacak bilmiyorum ama şu an atıldığında 115.
Gerekirse uyunmadı bile.
video olarak atılırsa yani 100, yani 115'in üstüne çıktı yani bu kanal.
116, 117 yani. O şekilde gelir. Aynen.
115 videoyu 8,5 ayda çekmek gerçekten her baba yiğidin harcı değil. Çekebilen varsa zaten buyursun, YouTube açık yani.
Yani bu istatistik haftada 3 videoya mı denk geliyor bilmiyorum yani.
Evet yani haftada 3 video değil de yani aylık 5 videodan fazla olur yani 6 video falan mı olur?
Tabii.
Yok ya.
Yok abi, haftalık 2-3 videoya falan denk geliyor.
Haftalık aynen haftalık 2-3 videoya denk geliyor.
Bayağı bir video attık. Yani şöyle, ilk başlarda her gün video atmaya başladık abi.
Hı hı.
Sonradan birazcık kendimizi geliştirdikçe nasıl oldu? Düşünmeye başladık. Düşündüğümüz için zaman kaybına uğradık. 2 günde bir atmaya başladık mesela.
Şimdi mesela içerik kalitesini de arttırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani hani böyle boş bir video atmamaya gayretindeyiz yani.
Sizi eğlendirebilmeye, sizlere daha güzel videolar izletmeye.
Tabii tabii yani ya daha fazla böyle kişi olarak nasıl söyleyeyim, kişi sayısını arttırarak videolar çekebilmeye çalışıyoruz.
Hı.
İçerik ona göre daha da azalıyor.
Aynen.
Kimine göre daha da fazlalaşıyor ama hani içeriğini bulmak gerçekten zor. Bu içerik olayı gerçekten hani YouTube'un dışında baktığın zaman hani ben YouTube'un içinde değilim.
Evet.
Dışarıdan baktığın zaman hani diyorsun ki ulan ben YouTuber olsam, yani YouTube'da bir kanalım olsa işte her gün video çekerim ulan, her gün onu yaparım, içerik bitmez, devam, o bitiyor abi. Bitiyor yani. Öyle bir şey yok yani. <laughs> Evet, şimdi Vampir Köylü'den mesela 7.7K izlenme.
Çünkü beklentiler arttıkça senin içerik çekişin artmak zorunda kalıyor abi.
Abi şöyle bir şey var. Biz ikinci videoyu atacağız da elim ayağım titriyor.
Bu videonun kötüsünü atamazsın yani.
Yani ne konuşacağız, nasıl atacağız?
Şunu söyleyelim arkadaşlar. Bir tane çektik Vampir Köylü.
Evet.
Kusura bakmayın yani. Bir tane Vampir Köylü videosu çektik. Yani yayınlayacaktık. Dedik ki ilkinden daha iyi değil bence.
Evet.
İlkinden ya hadi aynı olsun. İlkiyle aynı olamaz ikinci bir videomuz. Daha iyi olmak zorunda.
Evet.
Şimdi o zamanlarda belki 500 aboneydik, 400 aboneydik. Şu an hem abone sayımız yüksek hem de şey yani beklentilerimiz de yüksek.
Ya beklentilerimiz yüksek yani. Şimdi nereden baksan o 7.5'sa şu anki aşamada gene 7.5 sınırı koymak lazım yani.
Aynen, aynen öyle.
En az en aşağı 7.5'luk. Hak edilen yani. Hak ettiğini vermek gerekiyor yani. Benim öngörüm bu. İnşallah olur. Vampir Köylü de zaten en fazla bu hafta olmasa da gelecek hafta başında çekeriz herhalde.
Çekmek, yayınlamak bile o kadar olabilir.
Yani aynen çekeriz, yayınlaması hani bir haftayı sürer yani.
Şu videodan haberini verelim. Aynen öyle. Bu video şimdi ne zaman geleceğini kestiremediğimiz için kesin bir zaman veremiyoruz da.
Ya bu video tahminen Ocak 1 2 sularında gelir yani.
Evet, aynen, aynen. O zaman gelmiş olabilir bu video.
Aynen.
Bu şekilde arkadaşlar bizim görüşlerimiz bu. Sizin sorularınıza yanıt vermeye çalıştık bu videoda. Turan abi tekrardan abi çok sağ ol.
Rica ederim kardeşim, her zaman yanındayız.
Burada videoda yanımızdasın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.